Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de şey yapacağız. Şöyle çiçekler falan. Onları şimdi size göstereyim. Şöyle. Böyleler. Şimdi bunlarla bir tane parçayı alalım. Mesela bu parçayı. Bu parçayı aldık ya. Sonra ters çeviriyoruz. Diğer parçayı alıyoruz. Diğer parçayla şu gördüğünüz kısmı birleştiriyoruz. Evet, birleştirdik. Şimdi de diğer şunları. Şunlara bakın ne kadar güzel gözüküyorlar. Şunları birleştirdik. Böyle sallanıyorlar. Ses çok güzel çıkıyor. Şimdi bunu takalım. Evet, sonra diğer işi taktık. Ayakta böyle duramıyor ama yine de güzel bence. Siz beğendiyseniz kanala yorumlara abone olmayı unutmayın. <laughs> Evet, şunları da koyalım. Bunları da ve şunu da. Arkadaşlar bu bayağı bir güzel oldu sen. Sizce? Bence bu çok güzel. Siz de denemek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl yapıyorsun? Sende nasıl parçalar var? Öyle sorabilirsiniz. Ben hep böyle mağazalarda alıyorum. Kalan parçalarla yapıyorum. Bence çok güzeller. Bence siz de deneyin. Lego'yu ben bayağı bir seviyorum aslında. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kanalımız burada bitiyor. Bay bay.